Sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Maalesef yeni seri yapmam lazım. Teknik aksaklık oldu ve o dünyayı kaybettim. Ayrıca karakterim falan değişti. Oyuncu profilimde de oyuncu yazıyor falan. Her neyse, biz videoya geçelim en iyisi. Evet, dünyamızda doğduk. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Önce bir odun almamız lazım diyecektim. Ağaçlara bak, ne uzunlar. 4 adet büyük ağaç. Gidip birazcık odun alalım. Şeker kamışı da var da ben ne işe yaradıklarını bilmiyorum. Hop hoppa. Evet, yiyecek aldım azıcık. Hani düşemezdim? Neyse, ben birazcık odun alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 9 tane 10 tane odun topladım. Ben bunları çevirelim. Evet, şöyle. Şöyle bir tane crafting table yapalım. Evet, şimdi ana eşyaları bir yapalım. Başka ne yapabiliriz? Bir tane de bot yapalım. Yani bence bu kadar yeterli. Alalım şimdi. Şuraya tekneyi koyalım. Nereye gidebiliriz? Şu dağa çıkabiliriz mesela. Şurada küçücük bir adacık varmış. Herhalde. Oo. Ben ne ballıyım arkadaş. Aa, ateş böcekleri. Ne yapacağım şimdi ben bunu?
Alalım teknemizi. Burada bolca odun var. Ya bu nasıl tavuk ya? Yeni gelen güncelleme birazcık karmaşık. Eyvah, zehirlendik. Ne zaman geçiyor? 19 saniye sonra. Of of. Ben biraz daha odun alıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Odun kasıyoruz da biraz zor olacak. Evet. Ben biraz daha bu ağacın odunlarından yetişebildiğim kadarını yapacağım. Tamam, mesela buraya kadar. Ben biraz daha odun alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 32 tane kırdık. Hemen bunları çevirelim. Of, hemen bunu da 64 yaptık. Şuraya bir barınak yapabilirim aslında, yani ev. Nereye yapalım, nereye? Aslında suyun içine yapabilirim. Şöyle bir köprü. Tamam, bu kadar yeterli. Suyun içinde ev yapmak biraz zormuş. Genişliği şu kadar olsa yeter. Ben evi hemen kurup geliyorum. Evet arkadaşlar, barınak kurdum. Şimdi kapısı yok, gece gece kapı mı kuracağım ben? Aslında gidip savaşabilirim.
Sen ciddi olamazsın. Ben bunlarla savaşayım ya. Oğlum zombi. Suda boğulacaksın lan. Evet arkadaşlar. <laughs> Devam ediyoruz. Bu zombi de şey oldu ya. Pisi. Beni kurtar. O iskelet de suda yüzüyor. Gel lan. Geliyor. Kaçış aracım nerede? Creeper. İmdat. Bu ormandan beni kurtarın. Oh. Tamam, burada güvendeyim. Gel lan oraya. Kaç. <laughs> Çok güzel bir oyun buldum. Şuna odunları çevirelim. Keşke sabah olsa ya. Kaç. Son anda.
Burası epey bir karanlık oldu sanki ya. Böyle daha iyi. Gidip dışarıda yiyecek bulmalıyım. Sonunda. İşte zombiyi böyle avlarlar. O neydi be? Tamam, güneşin doğmasına az kaldı. Hemen eve dönmeliyim. Dönemiyorum. Aa! Ne yapıyorsun lan? <laughs> Drift atıyor. Oh. Neyse arkadaşlar, burada bitiriyoruz. Aman çok karanlık oldu. Bir dakika.